Kuraklık, her geçen gün de bu kuraklık bizim boynumuzu büküyor. Tarımda sulama yani yağış olmadığından dolayı kuraklığın vermiş olduğu bir zarar var. İkincisi kışın ilkbaharın başında yapılan dondan dolayı tam çiçekteyken bütün ağaçlar, meyve ağaçları kuruma yaptı. Donda zarar gördü ve büyük hasar meydana geldi. Yalova'da bir de sıkıntımız şu tabii ki her zamanki, bizim büyük arazilerimiz yok. Hep ufak araziler ama ekonomik olarak güçlü. Yani nedir? Ürettiğimiz ürünler yüksek şeyde. Yani katma değeri yüksek ürünler. Nedir? Kividir, işte aronyadır, işte sebze olarak karalahana, pazı, salatalık, yani sebze olarak da güçlü bir bölgeyiz. Ama üretici kazanmıyor. Bu arada kazanan kişiye bu işi aracılık yapan kişiler kazanıyor bu paraları. Bu esnada çiftçi kazanmıyor, tüketici de yüksek fiyatta ürün tüketiyor. Bunun bir şekilde bunun bir çaresini bulmaları lazım. Yalova'daki en büyük sorunlardan biri de bu. Üreticinin kazanabilmesi için bir şekilde bu pazarlama olayını zaten senelerdir bunu söylüyoruz. Pazarlama bir şekilde devlet bir çözüm bulmak zorunda. Yani bu işi aracılığı kooperatifler, birlikler aracılığıyla dışarıdaki kabzımalın eline bırakmaması lazım. Kabzımal istediği gibi oynuyor çünkü. Tabii sorunumuz, en büyük sorunlar bu. Bir de her geçen gün üreticinin girdi fiyatlarının yüksek olması üreticinin belini büküyor. İşte mazotudur, ilacıdır, gübresidir, <coughs> fidesidir. Bunlar bir şekilde süspanse edilmezse çiftçinin durumu iyi değil. Her geçen gün inanın kan kaybediyoruz. Her geçen gün çıkmaza giriyoruz. Köylerimizde genç nüfus kalmadı. Köylerimizde çiftçi kalmadı. Niye yapayım diyor. Zarar ettikten sonra diyor ben diyor Domates ektim diyor, hayvanlara verdim diyor, bıraktım kuşlara diyor, işte kavun karpuz ektim diyor, bedavaya diyor, bıraktım diyor, toplama parasını bile karşılamıyor diyor. Yani bu konuda birebir bakanın çalışıp çareler bulmak zorunda. Yoksa durumun hiç iyi değil. Bakın şöyle, çiftçinin kredi alacağı yer neresi? Ziraat Bankası. Ziraat Bankası artık özelleşmiş gibi olmuş. Yani devletin Zirai Bankası'ndan çıkmış, şahıs bankasına dönüşmüş. Bin dereden bin su getiriyorlar. Gerçekten çiftçi olan insana vermiyorlar. Nerede üçkağıtçılar? Adam müteahhitlik yapıyor. Müteahhitlik yapan adamın işte arazisi var. Arazisini gösteriyor, bilmem ne yapıyor. Güçlü olduğu için o adama kredi veriyorlar. Öbür tarafta gerçekten çiftçilik yapana kredi vermiyorlar. Yani bu banka, Ziraat Bankası'nda da yaşadığımız sıkıntılardan biri bu. Senelerdir bu yani. %29'lar bildiğim kadarıyla. Bu krizlerden önce 0,9'lar, 0,1'ler, 1'ler gibi rakamlarda çok düşüktü. Onlar kalmadı zaten. Kalmadığı gibi dediğimiz gibi bir de şey var. Bakın krediden öte devlet üreticiyi desteklemeli. Bu şekilde yani biz bazen işte destekler yapılıyor. Yani şu, değil o. Gerçek destek lazım. Yani nedir bu? Bulgaristan'da %70 sübvansiye ediyorsa çiftçisini, Bulgaristan ya yanı komşumuz. Nedir bu? Mazotun %70'ini devlet veriyor. İşte gübrenin %70'ini devlet veriyor. Böyle bir destek lazım bu ülkeye. Bir de genç nüfusu artık köylere geri göndermemiz lazım. Şehirlerden uzaklaşmaları lazım. Bakıyor babası kazanmıyor. Biz kendileri de geçim sıkıntısı çekiyor. Ne yapıyor? Kendini atıyor şehirlere. Gidip bir fabrikada işçi olarak diyor ki sigortam ödeniyor diyor. Maaşım var diyor. Bu şekilde idare etmeye çalışıyor ama bakın üretmeyen bir ülke, tarımı olmayan bir ülke yok olmaya mahkumdur. Dışa bağımlı kaldığınız zaman sizi bitirirler. Zaten etrafımız şeylerle dolu. Düşman kaynıyor çevremiz. Her tarafımız sarılmış vaziyette. Şimdi en baştan başlayalım. Kivi'de yani fazla bir sıkıntımız yok. Niye? Buzhanelerimiz var. Kivi para yapıyor. Aronya'da son dönemlerde çok üretim yaptık. Yani ekim yaptık. Mal elimizde satamıyoruz.
Öbür tarafta çiçekçilikte yaşanan olay dış mekan ve mevsimlik çiçeklerde yurt dışına bayağı bir mal gönderiyorduk. İşte Arap ülkeleri, Türk boylarına, Türk ülkelerine gönderiyorduk. Tabii oralarda da sıkıntılardan dolayı bu savaşlar işte bayağı etkiliyor. Bu esnada biraz o konuda yine biz başarılı durumdayız. Dış mekanda, mevsimlik çiçekte ürettiğimiz ürünlerde ama dediğim gibi bu sene 2 senedir de o bölümlerde de bir sıkıntı var yaşanan. Öbür tarafta işte ürettiğimiz nedir? Pazıdır, karalahanadır, iyi pazı, semizotudur. Mesela Türkiye'nin en iyi semizotunu Yalova'dan çıkartırız. İşte bu da şeyin elinde. İstanbul Kabzımal geliyor burada çiftçinin kafasını kopartıyor ve gidiyor. Yani kabzımal kazanıyor. Çiftçi gene emeğiyle baş başa kalıyor. Vallahi Yalova'nın ihracat kapasitesi şey var. Bir nedir? Bir çiçekçilerimiz var. İkincisi kivi biraz gönderiyoruz. Tüccar geliyor, ihracatı alıyor kivi. Diğer bir şekilde yok yani başka bir ürünümüz. Ya Yalova o konuda ufak bir il. Üretim alanı da çok ufak. Büyük rakamlar zannetmiyorum. Yani biz Marmara bölgesinde ne oluruz? En fazla ortalarda filan oluruz yani. Bir balık Bursa olamayız, bir Balıkesir olamayız. Yani işte bir Edirne olamazsınız. Çünkü sınır kapısı orada her şey gidiş geliş var orada. Yani Yalova olsun olsun dediğim gibi ya 4. sırada ya 5. sırada da olabilir yani. Daha bir şey yok. Yüksek olamaz. Vermez olur mu? Yani siz Amerika'ya ürünü alacaksınız. Türkiye'deki ürünün üreticinin hali ne olacak? Ne olacak yani? Türkiye'deki üretici her geçen gün batacak. Çıkamayacak işin içinden. Ben buğday alıyoruz. Dışarıdan aldığımız buğdayın, Türkiye'deki aldığım buğday üretici kafa kafaya geliyor. Ürettiği buğday. Dışarıdan aldığım buğday pahalı alıyorsun. Niye peki çiftçine sen pahalı üretmesi için daha yüksek fiyat vermiyorsun?
Yani tarım politikasında çok büyük sıkıntı var. Yani hiç 23 seneden beri çözemedikleri tarımı o kadar dışladılar ki bir devletin bütçesinin %40'ı aslında sanayi şeyden sonra, savaş sanayiden sonra en fazla destek tarıma verilmesi gerekirken şu anda %40'lar gibi bir rakamda verilmesi gerekirken şu anda tarıma verilen destek %3, %4'lerde. O da her zaman yutar. O yüzden biz ilk önce şunu çözemedik. İlk önce kendi içinde güçlü olman gerekiyor. Kendi içinde güçlü olmazsan dediğim gibi seni ham diye yutarlar. Şu anki görünen şey de onu gösteriyor. Yazık. Yani şu mücadele verilen, şu topraklarda verilen mücadeleler, dökülen o kanlar, atalarımız, şehitlerimiz, valla kemikleri sızlıyordu. Ben 22 senedir görevdeyim. Türkiye'de tek balıkçı Ziraat Odası Başkanı benim. Yani biz 960 odayız. Tarım, benim bir karış tarlam yok. Balıkçılar da çiftçi geçiyor. Türkiye'de tek balıkçı Ziraat Odası Başkanı benim. Biraz da ben biraz sivri dilliyim de yani doğruları söylemekten hiç çekinmem. Herkesle konuşuyoruz. Milletvekilleriyle, bakan geldiğinde bakan beyle. Ben hiç öyle çekingen falan bir insan değilimdir yani. Hemen de lap diye de söylerim hataları insanların yüzüne. Kovmak için de çok uğraşlar da çiğ yemedik, karnımız ağrısın. O yüzden kimse de alnımız dik gördük hiç. 22 sene kimseye eyvallah etmedim çünkü. Kimse de diyemez Şaban Beşli bu çiftçinin sırtından 1 lira rüşvet almıştır bilmem ne. Kendi imkanlarımı kullanmışımdır ama bugüne kadar tek kötü laf söyletmemişimdir. O yüzden herkese konuşurum. O kadar yerli tohum üretiyorum, fide üretiyorum. Bir karar aldım, 15 sene önce yemin ettim. Geçen sene 1 milyon tane domates, biber, patlıcan, karpuz, kavun fidesi ürettim ve çiftçiye, köylüye dağıttım bedava. Bunu yaparken de özel idare hep destek oluyordu bana. Tabii kendi bütçemizde, kendi yaptığımız 1 milyon tane fide dağıtmak kolay değil yani. Az bir rakam değil. Geçen sene belediye başkanı, Yalova Belediye Başkanı destek oldu. Bu esnada Çiftlikköy Adil Başkan, işte tohum dağıtıyoruz ve yakında bir ay sonra buğday tohumu dağıtacağız, arpa dağıtacağız. Belediye ücretsiz, karşılıksız yani.
İşte Yalova Belediyesi dağıtacak yine. Geçen sene de dağıttı buğday. İşte belediye başkanlarıyla görüşmeler yaptım. Dedim ki tarıma biraz destek verin. Yardımcı olun, sağ olsunlar. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ya tabii bu bir yerde ucundan tutmak lazım. Yani bu çiftçiyi, bu tarımı yapanları biraz elinden tutup kalkındırmak için mücadele vermek lazım. Ama İtalya'ya gittim. İtalya'da çiftçiler kapitalistler yani. Çok zenginler çiftçiler İtalya'da. Devlet korkunç destek veriyor çünkü. Tarım yapanlar mükemmel bir hayat yaşıyorlar. Bizde de tarım yapanlar sürünüyor. Biliyorsunuz resmi kanallar her zaman ağır çalışır. Almanya'da Tarım Bakanlığı'na gittik. Almanya'da Tarım Bakanlığı personel sayısı 2500. Türkiye'de Tarım Bakanlığı çalışan personel sayısı 140 bin. Bakın 2500 nerede? Almanya tarımdan bizden çok çok önde. 2500 kişi nerede? 140 bin kişi nerede? Ne yapıyor Tarım Bakanlığı personeli? Ne yapıyor? Görüyoruz. Ne yapıyor yani? Avrupa sivil toplum örgütlerine vermiş görevi. Ve kontrol altına almış hepsini. O kadar mükemmel çalışıyorlar ki sivil toplum örgütleriyle bakanlık bir şey yapmıyor. Sırf kontrol ediyor. Destek veriyor ve kontrol ediyor. Bize ziraat odalarını kapamak için mücadele ediyorlar ya. Çiftçinin temsilcisiyiz biz. Biz çiftçinin sendikasıyız. Çiftçinin temsilcisi, çiftçinin avukatıyız. Çiftçinin sözcüsüyüz. Ziraat odalarını kapamak için ellerinden geleni yaptılar ya. Senelerdir bunun mücadelesini veriyoruz. Yani Avrupa'ya baktığınızda sivil toplum örgütleri tarımı yönlendiriyorlar. Çoluk çocuk açlıktan kırılıyor. Eziyorlar, kimse ses çıkartmıyor. Hala kimsede ses yok. Büyük bir katliam var ama hiçbir şey yok. Aynen bu da öyle. Tarımı bitirdiğiniz anda yok oluyorsunuz. Her geçen gün yok oluyorsunuz. Elimizde bir de şu var. Yani Ziraat Bankası kredi vermediğinden dolayı çiftçilerimiz özel bankalara yöneldiler. Hani Denize düşen yılana sarılır ya misali. Çiftçimize kalktı, bu özel bankalardan krediler aldı. Biz bunları hep defalarca da uyardık. Maalesef o bankalar şimdi bu çiftçilerimizin arazilerine el koydu. Niye el koydu? Ödeyemediler. Şu anda topraklar yabancı sermayenin eline geçmeye başladı. Bankalar çünkü hep YabancıSermayeli bankalar. Çok büyük, büyük bir sorun bu yani aslında. Bunu kaç kere gündeme getirdik. Yabancı bankaların tarıma destek vermeleri bir de yüksek faizlerle ne yapsın? Ziraat Bankası'nı alamayınca otomatikman diğer bankalara yöneliyorlar. Oradan aldıkları kredileri zaten ödeyemiyorlar. Çıkmaza giriyorlar ve ipotek ettirdikleri arsaları, arazileri de gidiyor ellerine. Tabii bu büyük tehlike. Yedemin olaraktan çok traktör yedeminde icra ödeyemediklerinden dolayı. Tabii bunların hep altında bazı sorunlar da yatıyor. Yani <laughs> dediğim gibi Almanya'ya gittik, bir köyde 3 tane traktör var. Bizim bir köyde var 50-100 tane traktör yani. Herkese traktör var. Kardeşim kaç dönüm arazin var? 10 dönüm. Ne işin var senin traktörde yani? Bizde de hata var yani. Çiftçide de hata var. Köylüde de hata var bu konuda. Almanya'da koskoca köy 3 tane traktör imece usulü milletin yerini ekiyor, yani sürüyor. Yani ne oluyor? Maliyet sıfıra düşüyor. Bir köyü 3 tane traktörle götürüyorlar. Herkesin traktör almaya gereği yok, gereği yok. Bizde öyle değil ki. Desinler var ya bizde bir de köylerde. Aman desinler Ahmet'in de Şaban Aga'nın da traktörü var. Kapısında duruyor. İşe yaradıktan sonra dursun işte. Sonra parasını ödeyemezsin. Gelir icra alır alır götürür yani. Şimdi biz de bu konularda da biz hatalıyız çok. Eğitimsiz bir tarım şeyimiz var, kitlemiz var.
Efendim, demin de bahsettiniz işte birçoğu yabancı sermaye eline geçiyor. Bu ülkenin bekasının tehlikeye düşmesi demek değil midir?
Onu büyüklere soracaksın. Biz yırttık kendimizi. Cumhuriyet Kurulu'nda yabancıya Atatürk bir yasa koymuş. Demiş ki yabancıya mülk ve toprak satılamaz diye. Sonra mülk olabilir. İşte millet diyor ya sen Almanya'da yer almıyor musun bilmem ne diyor. Mülk veriyor, Almanya'da veriyor ama git birkaç toprak al bakayım veriyor mu sana? Ukrayna'ya gittik ya, Ukrayna'ya. Tarım fuarına gittik. Çok araziler var, çok güzel araziler. Dedik satın alalım, ucuzdur burası. Siz dediler deli misiniz? Burada tarım, toprak satmak yasak. Toprağı kiraya veriyoruz diyor. Kiraya verdiğiniz diyor toprağı yarım metre altında da giremezsin diyor. O da bizim diyor. Yasak diyor. Ne oldu bizim ülkemizde? Şu anda yabancılar elinde birinci derece tarım arazilerimiz.
Tepki verdik. Sonra şahsa verilmez dediler. Kaldırıldı o. Ama alacaklar alanlar aldı. Binlerce dönüm arazileri. Şirketlere gönderdiler. Şirketlerin içinde de bir tane %1, %5 hisse verdiler bir Türkiye. Gene yabancılar. Şu anda ülkenin birinci derece tarım arazileri yabancıların elinde. O yüzden orada zaten büyük bir sınıfta kaldık. O toprak satma olayını bir gün Suriyeli'nin biri gelmiş, kızlara bağırıyor içeride, eksper, rehberle beraber. Girdim baktım adam Yalova'dan tarım arazisi almış. Kaydettirecek şey problem yaşıyorlar. Tuttum kolundan dışarı attım. Dedim ki sat, kaydetmiyorum sizi dedim. Pardon, İranlı mıydı, miydi, Suriyeli miydi, neydi? Seni de şikayet edeceğiz dediler. Şikayet ettiler beni CİMER'e, Ankara'ya. Müfettişler geldi o konuda. Sordum müfettişlere. Ben dedim zeval duyuyorum dedim. Yabancılara bu toprakları dedim. Bu topraklar kanlarla yıkandı dedim atalarımızın. Yabancının almış olduğu bu toprakları ben gördüğüm zaman çok üzülüyorum dedim. Ve zeval duyuyorum. O yüzden de kaydetmedim dedim. Suç işledim. Kaydetmedim. Siz hissetmiyor musunuz dedim müfettişlere. Tamam biz de hissediyoruz dedim. O zaman bu topraklar kanla akıtarak kazanılmış. Şimdi silahla, askerle alamamışlar. Şimdi parayı basıyorlar, topraklarımızı alıyorlar. Şu anda Yalova'da o kadar yabancıda toprak var ki tarım arazimiz akıllara zarar. Bu çok üzücü biliyor musunuz? Ben kahroluyorum yani. Ama yapacak bir şey yok. Kaydediyoruz. Kaydediyoruz yani geliyorlar kaydediyoruz. Çünkü şikayet ediyorlar hemen Ankara'ya. Yabancılara sattık topraklarımızı.